Abi sağ olun geldiğiniz için, hadi. İçeri girelim. Ya da siz gidin ya. İşiniz gücünüz yok mu?
Ya merak etme biz buradayız. Hemrane abla ile İnce abla da yukarıda. Emre nerede?
Yüz kere aradım açmadı.
Şey, Selin'i onun yanına bıraktım, kafedeler. Ha, haber verme. Bir kişinin daha keyfi kaçmasın şimdi.
Bir kere de Emre'nin umurunda olsak şaşacağım zaten.
Sırası mı şimdi bunun Tuğçe?
Ali. Bak Sevilay abla iyi, merak etme. Hem kötü bir şey olsaydı ben senden daha çok üzülüyorum biliyorsun.
Annem grip değil Tuğçe. Biri anneme saldırdı.
Bak ne göstereceğim. Bizim Didem var ya, manitasından ayrılmış. Bir günde sekiz tane gece konseptli fotoğraf paylaşmış.
İyi, hayırlı olsun.
Ya ne olur böyle yapma. Biraz eğlensene.
Tuğçe, senin şuur ara sıra el sallayıp dağların ardından uzaklaşıyor biliyorsun değil mi?
Ya çok affedersiniz ya. Hepiniz çok düşüncelisiniz. Ben öküzüm zaten. Çok özür dilerim.
Hadi çocuklar, hadi. Hadi girelim.
Ya geciktin diye öküz falan dedim ama günahına girmişim. Sen dev romantikmişsin.
Hoşuna mı gitti tatlı kız?
Bayıldım. <laughs> Anneciğim.
Selin neredesin sen?
Ali'ler falan kalabalığız, takılıyoruz işte anneciğim.
Ali hastanede Selin. Niye yalan söylüyorsun?
Ama...
Aması ne? Ne aması ne? Ben seni kaç defa uyaracağım bana yalan söyleme diye?
Hastanede? Ne hastanesi anne? Neredeymiş?
Çabuk eve Selin, hadi çabuk.
Anneciğim.
Dur tahmin edeyim, annen yine yalanını yakaladı.
Ali hastanedeymiş Emre.
Hangi Ali? Bizim Ali. Nasıl ya?
Anlamadım ki. Ya bir arasana.
Üf! on sekiz cevapsız arama ya. Telefonumu sessize almıştım.
Ya kalk Emre, kalk gidelim.
Nereye?
Hastaneye nereye olacak?
Tabii tabii tabii.
Abla?
Dönmeni istiyorum.
Ne diyorsun? Sesini alamıyorum.
Müziğin sesini kısarsan sesimi duyarsın.
Evet, dinliyorum.
Ahmet, hemen dönmeni istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ahmet lütfen, sana ihtiyacım var.
Abla, Allah'ını seversen senin ne zaman birisine ihtiyacın oldu?
Ahmet lütfen, durum çok ciddi.
Konu ne?
Abin. Çok kötü şeyler oluyor. Abin hiç iyi değil. Haluk hiç iyi değil.